Merhaba sevgili veliler, umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ee, bildiğiniz üzere hepimiz, e, biraz zor ve sıkıntılı bir dönemden geçiyoruz. Ee, bu dönemi en az zararla atlatmak, hatta belki bu dönemden kendimize dersler çıkarmak bile aslında mümkün olabilir. Ee, elbette hepimizde belirli oranlarda endişe ve kaygı mevcut. Ee, fakat bunu böyle yaşarken bir taraftan da çocuklarımız bundan nasıl etkileniyor? Aslında biraz da buna bakıyor olmak son derece önemli. E, bu korku ve kaygı hali, kaygılı olma haliniz son derece insani. Sizi çok iyi anlıyorum. Fakat bunu, ım, çocuklarımıza çok fazla hissettirmiyor olmak bu dönemde son derece önemli. Çünkü onlar bilişsel açıdan bizim gibi olmadıkları için henüz olayları kendilerince yorumluyor olabilirler. Ee, ve bu da gerçekçi olmayan bir bakış açısıyla olayları olduğundan da kötü yorumlamalarına, e, neden olabilir. Bu da ileride, e, daha kötü senaryolara yol açabilir. E, o yüzden burada ebeveynler olarak sizlerin dikkat etmesi gereken bu aşırı titiz, aşırı koruyucu, kollayıcı, e, aşırı kaygılı halinizi bir nebze olsun aşağı çekiyor olmak çok önemli çocuklarımız için. Çünkü onlar sizin sesinizin bir tonundan, yüzünüzün bir ifadesinden, bir bakışınızdan bile çok kolaylıkla sizin çok endişeli olduğunuzu anlayabilirler. Böyle bir yeteneğe sahiptir çocuklar. E, o yüzden bu dönemde öncelikle kendi sakinliğinizi korumak son derece önemli. Yani, e, çocuklarımızın bu dönemi en az hasarla atlatması aslında ebeveynler olarak sizlerin duygu durumuyla son derece ilişkili. E, evde sürekli panik halinde, e, televizyondan ve sosyal medyadan edindiğiniz haberleri konuşuyor olmak, inanın bu panik havasını çocuğunuza da bulaştırmanıza neden olacaktır. Zaten birçok uzmanın ortak görüşü, e, olduğu gibi yine yedi yaşından küçük çocukların olabildiğince medyadan uzak tutulması yönünde. E, bunu da oldukça önemsiyorum. Sizin de önemsemenizi istiyorum. E, aslında bu sadece çocuklar için değil, sizin için de bu fazla bilgi kirliliğin içinde, e, takılıp kalmamak. Sadece o gün ülke gündeminde ne varsa alınan kararlar olabilir, değişen tedbirler olabilir. E, bununla ilgili bilgileri alıp çocuğunuzun eğer bu bilgiler içinden ihtiyacı olan bir şey varsa onunla kısa ve net bir şekilde paylaşıyor olmanız son derece yeterli. Bu anlamda, e, bu taraftaki kısıtlamaları iyi yönetiyor olmanız hem kendiniz için hem çocuğunuz için inanın çok faydalı olacaktır. E, bu tarz dö-, dönemlerde, e, onları çok fazla haberlere maruz bırakmak, onların duymamaları gereken bir haberi duymalarına ya da görmemeleri gereken bir fotoğrafı görmelerine neden olabilir ve bu onların inanın çok kolay başa çıkabileceği bir durum olmayabilir her zaman için. Bu tarz risklerin önüne geçmek için bu tarz, bu, bu tarz kısıtlamaları iyi yönetmeniz gerekebilir. Ee, Burada vurgulamamız gereken şey aslında güvendeyiz mesajı. Çocuklar normal zamanlarda da bunu hep ararlar ve isterler ebeveynlerinden, güvende olduklarının teminatı. Ama özellikle de böyle bir süreçten geçerken bunu ekstra vurguluyor olmanız önemli olabilir. Her şeyin e, kontrolünüz altında olduğunu, evde e, anne ve babasıyla güvende olduğu temasını sürekli ona e, hissettiriyor olmanız gerekiyor. Bunun dışında e, şöyle açıklamalar da olabilir. Çeşitli doktorların, devlet adamlarının ve bir, bir sürü görevlinin bizim için çalıştığı vurgusunu yapmak da onları rahatlatacaktır. Diyelim ki çocuğunuzun kaygılı halini bir şekilde hissettiniz veya size bir şeyden korktuğunu ifade etti. Burada sen artık büyüdün, neden korkuyorsun ki? Korkulacak hiçbir şey yok, korkma gibi ifadeler çocuğunuzun kaygısını aşağı çekmeyeceği gibi daha da pekiştirebilir. O yüzden burada çocuğunuzun kaygısının ne olduğu net bir şekilde belirlenmeli ve ona doğru bilgiler sunarak onun kaygısını hafifletmeye çalışmalısınız. Eğer korkusunu yok sayarsanız, görmezden gelirseniz bu onda daha derin bir duruma sebebiyet verebilir. O yüzden özellikle bu dönemlerde e, aranızdaki iletişim kanallarını açık tutmanızı öneriyorum. E, bununla birlikte aynı soruları defalarca soruyor olabilirler. E, bu aslında cevapları bilmedikleri için ya da cevapları unuttukları için değil, her, her soru soruşlarında o cevaptan bir kez daha emin olmak için bunu yapıyorlar aslında. Burada önemli olan sizin istikrarlı bir şekilde üç kere de sorsa, beş kere de sorsa aynı cevapları veriyor olmanız gerekiyor. E, belirsizlik biliyorsunuz büyük küçük hepimizi e, çok kolay bir şekilde strese sokan bir durum. O yüzden özellikle de çocuklarımızı bu dönemde kendi içlerinde tek başlarına bırakmamak, her sorularına doğru ve kısa cevaplarla yanıt bulmaya, yanıt olmaya çalışmak siz ebeveynlerin şu anki önemli görevlerinden diye düşünüyorum. Bu doğrultuda da aranızdaki iletişim kanallarının açık olması çok önemli. Bunlar dışında ev içindeki rutinlerinize değinmek istiyorum. Her zaman önerdiğimiz şekilde evde bir rutininizin olması, çocuğunuzun, çocuğunuzla birlikte belirlediğiniz sınırlarınızın ve rutinlerinizin olması çok önemli. Çerçevesi net bir şekilde çizilmiş sınırlar her zaman çocukları güvende hissettirir. Ee, örneğin sabah kalktı, kahvaltısını yaptı. Daha sonrasında gününün nasıl geçeceğini çocuğunuz biliyor olarak kalkmalı. Yani günün hangi zaman diliminde hangi etkinliği yapacak? Bunları önceden birlikte belirliyor olmanız çok önemli.
Çünkü dediğim gibi burada çocuğunuzla oturdunuz, sınırlarınızı, rutinlerinizi birlikte belirlediniz. Burada artık bunu istikrarlı bir şekilde devreye koymak gerekli. Ee, gün içinde neler yapacağı, ne zaman yapacağı, illaki bir yemek rutininiz, bir uyku rutininiz birlikte tabii ki vardır. Ama buna ek olarak dediğim gibi faaliyetler kısmı, etkinlikler kısmı ya da serbest oyun kısmı, bunun net bir şekilde çerçevesinin çizilmesi gün içinde oldukça önemli. Zaten hayatlarımız şu an alışılagelmişin dışında seyrediyorken bir de onların e, sahip oldukları rutin ve sınırları ellerinden alırsak o zaman e, gerçekten de günlerin çok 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 olağanüstü e, kaygı taşıması gerektiği inancına sahip olabilirler. O yüzden kafa karışıklıklarının önüne geçmek için sahip olduğu rutinleri değiştirmemenizi öneriyorum. Diyelim ki çocuğunuz çok kaygılandı. E, o an asla endişesine e, müdahale edemiyorsunuz. Kaygıyla baş etme noktasında çocuğunuzda bazı yapabileceğiniz farkındalık egzersizleri mevcut. Bu tarz egzersizler çocuğunuzun sadece o anda kalarak e, odaklanmasına yardımcı olmasını sağlıyor ve böylelikle gevşemesine ve rahatlamasına olanak sağlıyor. Örneğin buzlu su, yüzde buzlu su gezdirmek. O an sadece ona odaklanacağı için bu onda biraz gevşeme yaratabilir. Yine ağızda kuru meyve, çikolata eritmek, bunun tadına varmak yavaş yavaş, bunu da birlikte yapabilirsiniz. Yine limon tutmak ağızda, onun o tadını hissediyor olmak, yumuşak kumaşlara dokunmak olabilir, yine dokunsal e, bir duyu olarak. Yine kulaklıkla hareketli müzikler dinlemek, bu da oldukça rahatlatıcı bir e, uygulama olabilir böyle bir dönemde. E, yumrukları sıkıp rahatlatma çalışması yapabilirsiniz. Yine güç gerektiren duvarın karşısına geçip iki eliyle duvarı tüm gücüyle itmeye çalışıp bıraktığı bir e, çalışmayı da yapabilirsiniz. E, ek olarak yatağında uzan, e, uzanır pozisyonda karnının üzerine sevdiği bir oyuncağı veya kitabı koyup nefesiyle onun yukarı inip alçaldığını izliyor olması da son derece gevşetici bir çalışma. Ee, dediğim gibi bu ta-, bu, e, bir takım böyle egzersizler yaparak o an için çocuğunuzun kaygı seviyesini, e, azaltabilirsiniz. Bir başka önemli başlık ise tabii ki duygular. Ee, öncelikle çocuklarımız için duygu farkındalığı çalışmaları ve duygulardan bahsetmek önemli. Ee, ama ilk basamak olarak benim önemsediğim şey ebeveynler olarak sizler bu süreçte ne hissediyorsunuz? Ee, gerçekten duygularınız neler? Ee, biraz bu kendi içinizde muhasebe yaptıktan sonra çocuğunuzla iletişime geçiyor olmak çok daha sağlıklı olacaktır. Ee, peki bunu nasıl yapacaksınız? Çocuğunuz çünkü hiçbir zaman gelip özellikle böyle bir dönemde anneciğim, babacığım işte, e, Bu aralar benim canımı sıkan böyle bir konu var, bu beni çok endişelendiriyor gibi bir ifade biz bu yaş gruplarında zaten beklemiyoruz. Peki nasıl anlayacağız onların duygularını? Ee, bunun için en büyük hazinenin ben oyun vakitleri olduğunu düşünüyorum. Çünkü çocuklar genelde duygularını bir şeye aktararak bizlere anlatmaya çalışırlar her zaman. Oyun da bunun için çok büyük bir alan. Bütün korkularını, beklentilerini, kızgınlıklarını, kırgınlıklarını, her şeylerini, e, oyun kanalıyla aslında bize anlatırlar. E, bu dönemde de özellikle içinden geçtiğimiz bu zor dönemde de bu gözle çocuklarınızı değerlendiriyor olmanız çok önemli. Onun bu, ıı, şartlardaki duygusunun ne olduğunu oyun yoluyla aslında daha çok anlayabilirsiniz. Ee, yine duygu farkındalığı çalışmaları olarak örneğin birlikte bir film izlerken veya bir kitap okurken oradaki kahramanın duygusu ne? Ona vurgu yapmak. Aa bak bu kahraman şimdi şöyle şöyle bir şey yaşadı ve şu an birazcık utanıyor sanırım gibi. O an çocuğunuz bununla ilgili çok konuşmak istemeyebilir ama zamanla bunu yaptıkça orada o duyguya odaklanmayı da öğrenecektir ve kendisi aslında artık onu, ona dikkat kesilmeye başlayacaktır. Ee, yine sohbet havasında geçen, yine sizin o anki duygu durumunuzla ilgili şu an çok mutluyum, işte şu an biraz üzgün gibiyim gibi sohbet havasında geçen kendi duygularınızı ifade ettiğiniz, e, söylemler de onu bu anlamda teşvik edecektir. Yine kaygılı olduğunu hissettiğiniz bir konuyla ilgili, örneğin şu an güncel olarak virüs, bununla ilgili ne hissediyor, bununla ilgili resim çalışmaları yaptırabilirsiniz. Bu da oldukça faydalı bir uygulama olacaktır. Yine, e, daha küçük yaş gruplarında belki görebileceğimiz bir durum. Eee, şu anda bildiğiniz üzere eski arkadaşlarıyla, okul arkadaşlarıyla ya da sevdiği insanlarla görüşemedikleri bir dönemdeler ya da aile büyüklerinden ayrı kalmış olabilirler. Bu tabii ki kolay bir şey değil özellikle küçük çocuklar için. Fakat bazen bunu kendi işledikleri bir kabahatten dolayı olduklarını, olduğunu düşünebilirler. Yani, e, bu durumdan kendilerini suçlu tutabilirler. O yüzden, e, bunun hemen önüne geçmeniz gerekiyor. Yani bu durumun onunla hiçbir ilgisinin olmadığı ve, e, aslında bu süreçte herkesin birlikte bu ş-, e, bu şekilde yaşadığı, e, yorumu kesinlikle onlara yapılmalı. Peki evde bu süreçte birlikte neler yapabilirsiniz? Biraz buna değinecek olursak, e, okul öncesi dönemde biz daha çok sembolik oyunları, mış gibi oyunları, taklit oyunlarını, hayali oyunları, e, drama oyunlarını, el kuklası oyunlarını, Lego oyunları ve çeşitli gelişimsel alanların desteklendiği kutu oyunlarını daha çok öneriyoruz. Yine bu dönemde de çocuğunuzun ilgisi doğrultusunda neye ilgisi varsa o tarz faaliyetlerle günlerinizi geçirebilirsiniz. Ee, bunların yanı sıra hepimizin aşina olduğu eski oyunları gündeme taşıyabilirsiniz. İşte saklambaç gibi, körebe gibi, deve cüce gibi.
Eee, bu hem aile bireyleriyle de oynanabilecek oyunlar olduğu için bu anlamda birlikte paylaşımınız da artacaktır. Çünkü, emm, oyunun iyileştirici etkisi büyük küçük herkes için, eee, önemlidir ve hayatla baş etme noktasında oyunun etkisini kesinlikle unutmamamız gerektiğini düşünüyorum. Eee, yine bunun dışında çocuğunuzun yaşına uygun ev içi sorumluluklar vermek de çok önemli. Bu zaten normal düzende de olması gereken ve bizim hep önerdiğimiz bir şey. Ama özellikle evde bu denli vakit geçirirken bu anlamda burayı daha çok zenginleştirebilirsiniz. Burada çocuğunuza verdiğiniz küçük sorumluluklar, yani evde bir şeyden onun sorumlu olması, onda ben faydalıyım, işe yarıyorum ve değerliyim hissini oluşturacağı için son derece önemli. Eee, bu konuyu da gerekli önemi vermenizi, eee, tavsiye ediyorum. Yine bu süreçte hem psikolojik hem fizyolojik olarak, eee, bizi daha ileriye taşıyan bu uygulama aile üyeleriyle birlikte egzersiz yapmak. Bu hem sosyal duygusal anlamda çocukları çok besleyen bir şey hem de tüm aile üyelerini bir araya toplayan, eee, bir durum olduğu için de oldukça hem bedenen hem zihnen çok faydalı olacağını düşündüğüm bir durum. Tüm bunlara ek olarak da yine masalları drama yöntemiyle canlandırabilirsiniz. E, hikayelere farklı sonlar yazabilirsiniz. Masallara farklı sonlar yazabilirsiniz. Hem kendiniz hem çocuğunuz farklı sonlar yazıp bunları karşılaştırabilirsiniz. Yine sohbet havası içerisinde bu oldukça yaratıcı bir, e, uygulama. Yine sorduğu sorularla virüsle ilgili özellikle şimdi, e, bu dönemlerde soyut düşünce tam olarak yerleşmediği için, e, bu tarz sorularına oyun hamurları ile şekiller vererek bunun üzerinden onlara bunları anlatıyor olmanız, e, daha faydalı olacaktır. Yine oyun hamurları, e, burada kullanılabilir. Yine öğretmenlerimizle de yapıyorsunuz, kendiniz de yapıyorsunuz. E, tabii ki böyle çeşitli sanatsal aktiviteler, ev için dekoratif ürünler üretmek, e, çeşitli atıklardan. E, bunları da birlikte yürütmenizde fayda görüyorum ve bir diğer, ım, uygulamada yine ritim çalışmaları, birden fazla uyaranı olduğu için son derece önemli gelişimsel açıdan. Yine ritim çalışmalarına yer verebilirsiniz. Bir de bu dönemde, e, bildiğiniz üzere birçok müze kendini sanal turlara açtı. Özellikle Google uygulamasından girerek Arts and Culture bölümünden, e, birçok müzeyi çocuğunuzla birlikte keşfedebilirsiniz. Özetlemek gerekirse çocuğunuzla iletişim kanallarınızı bu dönemde açık tutmak, eee, bu salgınla ilgili korkularınızı, kaygılarınızı, çok doğal olan, eee, bu endişelerinizi çocuğunuza çok fazla yansıtmamaya çalışmak çok önemli ol-, eee, önemli olduğunu düşünüyorum. Yine çok fazla birlik, bilgi kirliliğin içine hem kendinizi hem çocuğunuzu sokmuyor olmak, inanın bu çok önemli.
Yine aslında bunların toplamında, e, çocuğunuza her zaman kulak veriyor olmak ve onları o gözle izliyor olmak çok önemli. E, biz yetişkinler olarak dediğim gibi endişeli halimizi ne kadar az onlara yansıtırsak bu dönemi de en az zararla, e, atlatacağımıza inanıyorum. Umarım bir an önce çocuklarımız ve sizlerle yine sağlıklı günlerde buluşacağımızı inanıyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Sevgiler.